Merhabalar, kolay gelsin. Şimdi şu anda Kösebalcı, Büyük Kösebalcı Mahallesi muhtarlığının önündeyiz. Şimdi Kösebalcı kaç e, parçadan oluşuyor? Burası Büyük Kösebalcı olduğuna göre.
Arkada küçük var.
Ha, bir de Küçük Kösebalcı var. Burası köyün merkezi değil mi?
Merkez burası merkez.
Evet, sizi tanıyabilir miyiz? Muhtar şu anda herhalde bir yerdeymiş.
Ben muhtarın ağzı Remzi Ak.
Evet. Ee, Remzi Bey, bize köyünüzü tanıtır mısınız? Köyün mesela geçim kaynağı nelerdir burada?
Buradan köyüm geçim kaynağı naranciye, zeytin.
Evet. Zaten ben daha çok zeytin olarak duydum. Özellikle bu Sarıulak, Sarıulak zeytinlerinin en çok olduğu köy burasıymış herhalde.
Tabi tabi zeytinle sarulak e, meşhur bizim bu köyün sarulak çok meşhur.
Evet, Kösebalcı'nın meşhurdur.
E,
Zeytin duymuş. Bağcılık var biraz herhalde.
bağcılık var, e, şey var, sebze, balcan, biber, domates, bu tür şeyler şu anda hala domatesimiz, iki yüzlük domatesimiz çıktı.
Evet, evet. Şu anda hala var mı?
Do,
Yani bugün Kasım ayının yirmi dokuzu. Burada hala şu an domates çıkıyordu.
Ekim, Aralığın yirmi beşine kadar burada soğuk vurmuyor abi.
Aralığın yirmi beşine kadar var. Çok güzel.
Evet.
Yani bir yandan
Geçen sene yirmisinde vurdu bak, benim patlıcan vardı şurada aşağı gölün kenarında o ocak var ya.
evet. Evet.
Ocağın bu tarafında yani ora boğaz serin olduğu için ayın on sekizinde vardım, üç ton falan mal vardı.
Hı hı.
O gece soğuk olmuş. Devlekasyon vardım, dokuz yüz elli kilo mal topladım. iki tonundan gitmiş yani, öldürmüş soğuk.
Vallahi maşallah ne güzel. Yani Çukurova'nın toprakları verimli. Yani Aralık ayına kadar, Aralık ayının sonuna kadar da
Ama orası soğuk. Bizim burası Torosların soğuğunu görmediği için tabii daha bizim köyün orası daha dayanık ya.
he, arkada dağlar koruyor biraz. Anladım. Açık alan olmadığı için burası biraz da don buraya geç gelir diyorsunuz yani.
Tabii tabii kapalı. Geç.
Don olayı. Yani çok güzel. Şimdi sadece ben burayı zeytin ve bağcılık olarak bilirdim. Onun yanında sebze olayı da varmış demek burada.
İşte şeyimiz var da kayısı, kayısı, şeftali türü hepsinden ekiliyor. Şimdi yeni yeni tür şeftali de ekiyorlar hep.
Her türlü. Yeni tür şeftali ne oluyor? Şey mi bu?
Tüysüz erkenci var.
Ha evet, şu tüysüz.
Mayıs'ın Mayıs'ın altısıyla on arasında çıkıyor. Burada ha bak burada ne, nektar işte tüysüz de ama şey diyorlar, e, makador yok.
Mayıs'ın altısında çıkan şeftali. Nektarin dedikleri mi? Evet. Çabuk oluyor.
Ne ismi neydi?
Biz nektar, biz nektarin olarak
Atölye de der.
Patagonya, Patagonya.
biliyoruz.
Patagonya, Patagonya cinsi.
Ha, Patagonya cinsi.
Bir de, de onun şeftali daha erken çıkanı varmış. Ee, Patagonya'dan üç beş gün, yani bir hafta önce çıkanı varmış. Belki ondanmış.
Evet, köyde bu e, Büyük Kösebalcı'da tahminen kaç hane var burada?
Fikret'in ektiği. Ya şu anda bizim burası hane olarak önce yüksek de şimdi düştü herhalde. yetmişlere falan düştü herhalde. Önce doksan yüz hane falan vardı ama şehre akım oturan buradan fazla.
Ha, insanlar artık şehre taşınıyorlar.
Yani köyde hane olaraktan şehirde oturan köyden fazla. Tarsus.
Sadece burada bağ bahçesi olanlar kalıyor o zaman şu anda.
Yok yine tarlası takımı olan evi de var. Adam mesela emekli olmuş geliyor burada, işi gücü var.
Ya gidip gelen de var.
Tarsus'a gitmiyor.
Gidip çarşıda ya
Gidip gelen var hafta günlük.
Ha, o zaman köylerin çoğunun burada iki tane var. Biri Tarsus'ta, birisi burada.
Tabii.
Köyde var.
Adam hem burada var hem Tarsus'ta var.
Yani ekonomik durumu genelde diğer köylere bakınca iyi gibi o zaman.
Ya bunların evi bak Tarsus'ta. İki katlı.
Evet. Arada bir taş evleri falan görüyoruz mesela burada. Eski evleri.
Oğlu iki katlı ev yaptırdı. Babası altta oturuyor. Kendi ikinci katta oturuyor. İşte böyle hep.
Okul açık mı şu an burada okul? Okul var mı?
Okul kapalı.
Okul kapalı. Taşıma gidiyor.
Karadelik, Karadelik köyüne gidiyorlar.
Ha, Karadelik köyüne gidiyorlar.
Taşımalı.
Evet.
Şu anda zaten virüs davasında bu sene gittiler. Şu anda yine yasak oldu.
Evet. Oldu. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Size kolay gelsin diliyorum.
Şimdi sağ olasın.
diliyorum.
Hadi iyi günler.
İyi günler. Şimdi burada konuşurken arka tarafta e, Sıtkı abi laf attı. Beni de çekin diye. E, onunla da tanışma fırsatı bulduk. Şimdi ben burada şu anda öğrendim. Sıtkı abinin burada bir özelliği varmış, değil mi? Resim yapıyormuş herhalde.
Evet.
E, ben aslında yaptığı resimleri görmek isterim.
iki bin on altı
Resimler genelde ne üzerine? Kişi, insan resimleri mi?
Şeyin, Ferdi Tayfur, Orhan Gencebay, Müslüm Gürses var.
Öyle mi?
Birkaç şey var.
O zaman o resimleri bir önce görelim. Evet, şimdi Sıtkı abiyle evine doğru gidiyoruz. Doğrusu çok merak ettim bu resimleri ben. Bu ara yolun kenarında o eski Türk evlerinden örnekler de görüyorum. Taş ev. Pek fazla bozulmadan günümüze kadar gelebilmiş. Evet, Sıtkı abi bu arada köy muhtarının kardeşiymiş. Onu da öğrenmiş oldum. Şu anda köyün mahallesinde ara sokaklarda ilerliyoruz. Evet, Sıtkı abinin evi burasıymış. Alt katta olduğunu söylemişti resimlerin. Birazdan göreceğiz. Şu anda Sıtkı abinin odasındayız. Burası giriş katında bir yer. Sanırım Sıtkı abi siz burada mı yatıyorsunuz akşamlara? Burada kalıyor Sıtkı abi tabii. E, giriş çıkışı kolay olması açısından zemin katı kendisine ayarlamış. Ve şimdi duvarlarda yaptığı resimlere bak bakmak istiyorum. Evet, burada harika manzara resimleri var. Şöyle bakıyorum.
Kapıyı kapıyı kapıyı.
Evet, bakalım şöyle. Kapının arkasındaki resimleri de göstermemi istedi Sıtkı abi. Onları da alıyorum şu anda.
Sıtkı abi genelde manzara resmi çalışmış burada. Bakıyorum. Ve doğa resimleri paylaşmış. Ve burada bir Şamiran resmi de var. Evet, gerçekten harika aslında. Evet, şimdi e, Sıtkı abinin yaptığı resimleri gördük. Gerçekten harika resimler. E, muhtarın abisiymiş Sıtkı abi. Ya bunlar hepsinde el emeği, göz nuru var. Bunlar hepsinde bir yetenek var. Gerçekten de e, Kösebalcı Köyü'nde Sıtkı abiyle karşılaşmak, hele hele bu resimlerle karşılaşmak bizim için bayağı sürpriz oldu. Sıtkı abi çok teşekkür ederiz. Size kolay gelsin diyorum bundan sonra da.